Arkadaşlar merhaba. Pormax benzin motorlu tırpan. Marka fark etse de genelde montaj şekli aynıdır. Tırpan bölümünün, misinenin, destenenin bağlandığı kısım kafa bölümü aşağı doğru bakar konumda motorumuza bağlıyoruz. Bağlama esnasında dikkat etmemiz gereken olay alyan vidalarımızı dengeli bir şekilde öncelikle boşluğunu aldırıyoruz. Genelde mantık aynıdır. Yani bu sap bölümüyle motor bölümü marka fark etse de Çin malıdır hep bunlar. Montaj şemaları aynıdır. Öncelikle elimizle boşluklarını sırasıyla aldırıyoruz. Dengeli bir şekilde. Aksi takdirde alüminyum olan bu kafa bölümünü kırılma durumu var. Dengeli bir şekilde karşılıklı olarak tutturduktan sonra boşluğunu aldırdık. Tek tek elimizle sıkıyoruz. Boşluklarını aldırıyoruz. Sonra alyan anahtarımızla beraber çapraz bir şekilde karşılıklı olarak ikinci bir defa boşluğunu aldırıyoruz. Şimdi kısa tarafından tamamen sıkıyoruz. Kuvvetli bir şekilde. Evet. Motoru daha sonra kurulumu bittikten sonra çalıştıracağız. Çalıştırdıktan sonra tekrar bu alyanları soğuduktan sonra motor çalıştırıp kullandıktan sonra tekrar bir elden geçirip sıkmakta fayda var. Çünkü bir dengesizlik durumunda hem kendinize hem motora, ekipmanına zarar verebilir.
Evet. Sıra geldi direksiyon bölümüne. Bazen bu alyanlar sıkılı gelebilir. Öncelikle gevşetiyoruz. Bunu yarısına girecek şekilde takıp önce bir boşluğu aldırıyoruz. Tam sıkmıyoruz. Bu kolu da aynı şekilde yarı yarıya sokuyoruz. Tabi bu direksiyonu sağlaklar için, sağ elini kullananlar için, solaklar için bu mekanizmanın sol tarafta olması daha uygun. Evet, tatlı bir şekilde sıktık. Boşluklarını aldırdık. Evet. Evet, çok güzel oldu. Dediğim gibi bu montajdan sonra tırpanı çalıştıracağız. Çalıştırıp bir kullanımdan sonra, yarım saat, bir saat kullanımdan sonra tekrar bütün bu alyanları sıkmakta fayda var. Zamanla gevşeyebiliyor. Şimdi sıra geldi siper montajına. Siper montajını yapmak da çok kolay. Şu şekilde üzerinin parçasını, yine iki tane alyanı var. Alyan anahtarından beraber bunları sıkıyoruz. Yani yine anahtar tutan herkes tırpan motorunu çok rahat bir şekilde toplayabilir. Evet. Gayet güzel oldu.
Bakıyoruz. Gayet de ideal. Tutma yerleri keza. Evet. Şimdi sıra geldi desteremizi takmaya. Öncelikle ters çeviriyoruz. Şurada mil dönmesin diye bir mekanizma bırakmışlar. Taktık. Şimdi çıkardık. Desteremizi oturtuyoruz. Aynı şekilde. Evet. Yeterince sıkıyoruz. Zaten dönme yönü ters olduğu için o dönerken yumuşamaz. Ve koruyucu plastik var. Bunu çıkarıp kullanmadan önce çıkarıyoruz. Şurada elmas uçlar var. Nakliyede herhangi bir şeyden dolayı sıkıntı olmasın diye muhafaza yapmışlar. Kullanmadan önce bu plastiği çıkarıyoruz ve kullanabiliriz. Şu an ürünümüz hazır. İthalatçının tavsiyesi 1 litre benzine 40 mililitre yağ koymak. Tabi aldığınız ürünün marka modeline göre bu oran değişebilir. Kullanma kılavuzuna veya ithalatçının vereceği değerlere göre karışım ayarlayıp motora koymak. Bundan sonrasını arazide çalıştıracağız. Onun için ayrıyeten video çekeceğiz. İyi günler, kolay gelsin. Teşekkür ederiz.